Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Diva'mızın yavruları 32 günlük oldu, onları göstereceğiz. Ve de Maxim'izin yavruları doğdu. Yani daha doğrusu onlar 14 günlük oldu ama şimdi çekeceğiz onları. Onların da gösterimine geçelim. Diğer köpeklerimizi de böyle genel olarak bir göstereceğiz. İlk önce Diva'mızın yavrularını gösterelim. Şimdi onlar oyun saatinde arkadaşlar. Oyun yerini aldık. Şu an oyun oynamayı öğreniyorlar. Topla veya başka bir işte oyuncaklarla oynamayı öğretiyorlar. Şimdi boş bir kulübemizde şu an onlar. Daha sonra onları kaldıkları yere de taşıyacağız. Şimdi oyun yerine geçelim onlarla birlikte. Şöyle şu an oyun yerindeler arkadaşlar. Şöyle. Bakın ben bir iki dakika gireyim içeri. Şöyle şuradan girelim hemen çıkmasınlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi sosyalleştiriyoruz onları burada arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Büyüdü yavrularımız, 32 günlük oldu. Onları burada frisbee var. Frisbee alıştırıyoruz. Daha sonrasında şu topları alıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın çok sosyalleştiler. Gel. Gel benim. Gel benim küçüklerim. Gel benim kuzularım. Gel. Mamaya da geçtik artık. Mama sesine de alıştılar bakın. Yaptığımızda gördüğünüz gibi koşarak geliyorlar. 5 merle 2 siyah beyaz vardı. Bir önceki videoda detaylı tanıtmıştık hepsini. Şimdi hepsinde nasıl olduğunu da hızlı bir şekilde göstereyim. Burada bir dişi blue merlemiz var. Bakın çok güzel oldu yavrucuklarımız. Dişi blue merlemiz. Daha sonra burada bir neyimiz var? Burada bir de bir dişi blue merlemiz var. Bakın şöyle. Bu da çok güzel oldu. Sonra şunu göstermedik. Şurada erkek blue merlemiz. Yavrucuklarımız çok güzel tatlı oldular. 32 günlükler. Bunu göstermiş miydik? Bu da neyimiz? 3 dişi, 3 dişi bir erkek. Yok, bunu da göstermedik. Bu da diğer blue merlemiz. 3 dişi bir erkek blue merlemiz var. Daha sonra bu da tricolor merle. Afacan. En yaramazları. <laughs> Afacan. Dişi. Tricolor merle. Gördüğünüz gibi kahverengilikler. En afacan bu. En sıpa. Şu an çoğunun gözü mavi ama daha değişme ihtimalleri var. Şimdi siyah beyazlarımızı da gösterelim. Bak bak nasıl oyun oynuyor. Burada siyah beyaz dişimiz. Bakın bu da çok tatlı güzel oldu. Daha sonra diğer siyah beyazımız. En son bakayım. Bu da dişimiz. Siyah beyaz dişimiz. Gördüğünüz gibi bütün 7 yavrumuz da burada. Hepsi oyun oynuyor. Gel. Bak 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 bak. Bak bak. Şuna bak şuna. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Tipe bak bak bak.
Böyle korkmamayı öğreniyorlar. Oyun oynamayı öğreniyorlar. Ah, ah kızım. Gel, gel kızım. Oyna. Gel. Bunu tutuyor arkadaşlar bu. Gel. Afacan tut. Tut. Tut kızım onu. <laughs> En afacan bu. Afacan. Tutuyor. Tutun oğlum. Isırmayı da öğrenin. Bak, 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 tiplere bak. Tiplere bak, tiplere. Tiplere bak. Frisbee de burada gördüğünüz gibi bunlara da alışıyorlar. Hem topa hem frisbee'ye hem sosyalleşme oyun. Hepsi bir arada. Oyun saatindeler de. Şimdi bunları alacağız. Kaldıkları yere annelerin yanına götüreceğiz. Daha annelerin yanında kalıyorlar. Bakın ısırıyor. Dişlerini de kaşıyorlar. Şimdi annelerin yanına götürelim. Yavrularımızı taşıyalım. Şimdi devam edelim videoya da. Şöyle hemen şuradan başlayacağım şimdi hepsini. İkişer ikişer annelerin yanına taşıyoruz. Gel. Gel bebek. Bir hemen şöyle ikişer ikişer bebeklerimizi götürelim. Şöyle iki bebeğimizi aldık. Kaldıkları yere annelerin yanına götürüyoruz hemen. Bakın kaldıkları yerde ilk kulübede halıydı. Talaşa geçtik. Artık büyüdü. Bakın içerisi de şu şekilde. Artık büyüdüler. Talaşa geçtik. Mamaya da geçtik. Suları şu an burada. Mamalarını şu kenarda suları alın üstüne koyduk. Şimdi annelerin yanına geldiler. Şöyle yavrularımızı getirdik. Diğer ikisi de burada. Şöyle. Bunları da koyalım. Gel. Gel şimdi bak. Bak. Şimdi diğerlerini de getireyim. Bak. Gel kızım. Bak. Bak. Bak gel babam. Gel babam bak yavrularım burada. Evet. <laughs> Yavrularımız geldi. Hoppa. 7 yavrumuz, 5 merle, 2 siyah beyaz yavrumuz da ekip tamamlandı. Bakın annesi baksın yavrusuna. Oyun saatinde bazen ayırıyoruz anneyi. Anne de merak ediyor yavrularını. Hem daha çok emzirme isteği oluyor. Çıkabiliriz. Evet, yavrularımızı koyduk. Şimdi annemizin yanından çıkalım. Dur benim kız. Dur benim kız, dur. Dur babam dur. Dur video çekiyoruz babacığım dur. <laughs> Dur. <laughs> Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi Maximiz'in yavrularına geçelim. Şu bakın arkadaşlar Maximiz. Maximiz. Maximiz şimdi arkadaşlar gönderelim. Yavrularımızı çekelim sonra Maximiz geri gelsin. Koş kızım. Maximiz'i içeri koyalım. Evet şimdi yavrularımıza geçelim arkadaşlar. Bebeklerimizin yanına gidelim. Şöyle. Ben içeriye gireyim arkadaşlar. Şöyle. Şurada. Şöyle oturalım.
Arkadaşlar toplam 6 tane yavrumuz oldu. 4 merle, 2 siyah beyaz. İlk önce siyah beyaz bir erkekten başlayalım. Erkek siyah beyaz. Bakın iki siyah beyazımızın bir tanesi erkek. Kafada kalp var bakın arkadaşlar. Kafada kalp var. Erkeğimiz. Bunların babaları da Joe. Diva'nın babasıyla aynı arkadaşlar. Babalarının da resimlerini koyarım isterseniz. Şimdi babalarının resmi gelsin bir arkadaşlar. Ona bakın babaları nasıl. Evet arkadaşlar, babaları gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci yavrumuza geçelim. Burada da bir siyah beyaz erkeğimiz var. Şöyle maskesi ortadan maske. Güzel bir vücutlu erkeğimiz. Siyah beyaz iki erkek. Diva'nın iki siyah beyaz dişiydi. Bunun iki siyah beyaz erkek. Diva'da 5 merle, bunda 4 merle oldu. Kızımızda. Şimdi burada bir erkek merlemizle başlayalım. Erkek tri color merle. Gördüğünüz gibi kahvelikler. Müthiş maske var. Kahvelikleri şöyle. Erkek tricolor merlemiz. Şöyle. Vücudu da güzel merleli. Siyahlı. Lilaklar var biraz burada. Böyle karışık. Güzel bir vücudu da var erkeğimizin. Daha sonra burada neyimiz var? Burada bir dişimiz var. Dişi blue merle. Gördüğünüz gibi. Bu yavrularımız da seçerli tabii ki. Hoppa, burada bir blue merle dişimiz. Bu da çok güzel bir kızımız. Daha sonra şu uzaklardakileri de yakınlaştıralım. Gel babacık. Hoppa, bak bak uyumuş. Uyumuş babacık uyumuş. Burada bir dişi blue merlemiz. Kulağı şey olmuş. Dişi blue merle. Bu çok güzel. Gördüğünüz gibi. Vücudu da çok güzel. Evet, son yavrumuza geçelim. Gel babacık. Uyu uyu uyu. Nasıl uyuyor bak babacık. Gel bakalım babacık. Daha gözleri açılmadı. 14 günlükler. 1-2 gün artık açılır. Şöyle. Blue merle dişimiz yine. Uyu maşallah. Maşallah sana be, nasıl hareketli. Maşallah sana be. Maşallah <laughs> maşallah. Maşallah. Çok hareketli bebeğimiz. Evet, devam edebiliriz. Şöyle. Şimdi annelerini getirelim arkadaşlar. Yavrularımız böyle gördüğünüz üzere. Çok tatlılar. Şöyle şu yavrumuzu biraz uzaklaştıralım. Evet, kapımızı kapatabiliriz. Annemizi getirebiliriz. Şimdi annemize de bir ödül maması verelim. Ödül mamamızdan 5 tane vereceğiz. Dediğim gibi günlük en fazla 10 tane verilmesi öneriliyor. Yani daha fazla vermek kötü etkileyebilir. Zaten çok yağlanma yapabilir. Şimdi 5 tane verelim. Max gel. Max gel. Max'imize hemen 5 tane verelim. Al babam benim. Al burada. <laughs> Max'imiz bir tanesini aldı. Bakın. Yere tükürdü, öyle yiyor. Şöyle içeriye götürelim, verelim Max'imizi. Gel kızım. Gel.
Max'imize verelim arkadaşlar. Yiyor Max'imiz gördüğünüz gibi. Şöyle şunları da koyalım. Evet, şimdi diğer köpeklerimize de hızlıdan bir şey verelim. Ödül maması verelim 2 dakika. Sonra da videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Hepsine birer ikişer verelim. Hoppa. Tamamdır. Evet. Divamıza verelim birkaç tane. Divamız. Abi benim. Yakışmıyor. Bakın. Yiyor gördüğünüz gibi. Seviyor yani köpekler. Abi benim kızım. Heh. 3 tane de aşağıdan verelim. Onlar da yesin. 5 tane 10 da verdik. Şimdi burada Hera'mız var. Hera'mız da büyüdü. Hera'mıza da verelim şöyle. Hera'mız da tatsın. Heh. Şöyle Hera'mız da 3 tane yesin. Daha küçük ya arkadaşlar. Şimdi bu kulübe Betty'nin kulübesiydi. Onlar şimdi şeyde arkadaşlar. Betty, Rita ve Küba şey alanında, gri taşlı alanda enerjilerini atıyorlar. Şimdi Blay'ımıza da verelim. Blay, ah. Aks. Blay'ımız da inşallah hamile arkadaşlar. O da Küba ile çiftleşti, Küba oğlumuzla. Şöyle aşağıdan atalım Blay'ımızı. En son olarak Zilli'mize verelim. Zilli gel kızım. Zillimiz burada. Zillimiz de 10 yaşına yaklaştı. Ah. Yoda'mıza da verelim. Yoda'mız da 13 yaşına yakın. Ah. Alo. Yoda'mız artık bayağı yaşlandı. Şu aşağıdan atalım kalanı da. Evet. Videomuzu burada bitirebiliriz bugünlük. Diğer köpeklerimiz dediğim gibi gri taşlı alanda. Şimdi onları da böyle yavaştan çekebiliriz şimdi. Hemen göstermek adına. Şöyle şuradan bakıyorlar bakın. Rita burada. Gel. Bakın Küba, Rita. Bir de Betty burada enerjilerini atıyorlar. Evet, şimdi videomuzu kapatabiliriz. Şöyle şurada kapatayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram ve TikTok'tan takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.